Alınan bilgiye göre olay gece saatlerinde Turgut Reis mahallesinde meydana geldi.
Galerici esnafım ben. Hem telefoncu hem galerici.
Bankamatikten para çekmeye gelen Mehmet Kale yerde el çantası buldu.
Engin abi çantanızı teslim aldınız.
Evet.
Abimiz de örnek bir davranış.
Kale, içinde bir miktar para, kimlik, kredi kartı ve çek bulunan çantayı sahibine ulaştırılması için polis ekiplerine teslim etti. Polis ekipleri çantanın sahibi olan Engin Çetin'e ulaştı. Olay yerine gelen Engin Çetin çantasını polis ekiplerinden teslim alarak çantayı bulan Mehmet Kale'ye teşekkür etti.
Allah razı olsun arkadaşlar. Çok teşekkür ediyoruz.
Nasıl unuttunuz abi, bize bir anlatır mısınız?
Sağ olsun. Vallahi ATM'ye para yatıracaktım o arada. Orada unuttuk. Çok sağ olsun.
Şimdi teslim alacaksınız.
Ya ben para yatırmaya geldim. Baktım ATM'nin başında çanta duruyor.
Hı hı.
Benim şimdi kontrol araban var mıydı şimdi?
İçini açtım, baktım kimlik var. Ben de hemen polis arkadaşları aradım.
Yok abi.
Geldiler, teslim ettim.